Merhaba, bugün Ankara'yı anlatacağım. Ankara Türkiye'nin başkentidir ve ülkenin ikinci mega kentidir. Merkezi Ankara olan ilin nüfusu iki bin yirmi üç yılı sonu itibarıyla beş milyon sekiz yüz üç bin dört yüz seksen iki kişidir. Bu nüfus yirmi beş ilçe ve bu ilçelere bağlı bin dört yüz yirmi beş mahallede yaşamaktadır. İl genelinde nüfus yoğunluğu iki yüz yirmi sekizdir. Nüfuslarına göre şehirler listesinde belediye sınırları göz önünde alınarak yapılan sıralamaya göre dünyada ise elli yedinci sırada yer almaktadır. Coğrafik, coğrafi olarak Türkiye'nin merkezine yakın bir konumda bulunur ve Batı Karadeniz bölgesinde kalan kuzey kesimleri hariç büyük bir bölümü İç Anadolu bölgesinde yer alır. Yüz ölçümü olarak Konya ve Sivas'tan sonra Türkiye'nin en büyük üçüncü ilidir. Bolu, Çankırı, Kırıkkale, Kırıkşehir, Kırşehir, Aks-, Aksaray, Konya ve Eskişehir illeriyle çevrilidir. Biraz da ekonomi hakkında bilgi vereyim. Ankara nüfusunun dörtte üçü hizmet sektöründe çalışır ve bu sektör, sektör ilin gayri safi hasılasında en büyük paya sahiptir. Sektörün bu kadar gelişmesinin nedeni göçle gelen nüfusa istihdam sağlayacak kadar büyük bir sanayinin bulunmasıdır. Eğitim hakkında. Eğitim ve öğretim açısından Türkiye'nin önemli merkezlerinden biri olan Ankara'da yüz elliden fazla ilk ve orta dereceli okul ve halk eğitim merkezi vardır. Ayrıca yüz, yüz yirmi üniversite ve bir harp okulu hizmet vermektedir. İl merkezinin kuzeyinde yer alan Esenboğa Uluslararası Havalimanı havayolu ile giriş çıkışı sağlayan en önemli, önemli noktadır. Bugünlük benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.